Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle kış günlerine yakışan güzel bir sebze yemeği yapmaya ne dersiniz? Sıcacık, içinizi ısıtan, havucu, kıyması olan besleyici bir sebze yemeği, karnabahar yemeği yapıyoruz. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Yapmak isteyen arkadaşlarım için hadi buyurun tarife. Evet, bu güzel karnabahar için şimdi malzemelerimize bir göz atalım. Gördüğünüz gibi orta boy bir karnabaharım var. iki havuç, bir soğan, yüz elli gram kadar kıyma, tuz, iki kaşık salça, e, kıvamını sağlamak için de iki kaşık unum var. Gelin hemen şimdi tarifimizi yapmaya başlayalım. Şimdi karnabaharın şöyle küçük küçük çiçeklerinden gördüğünüz gibi böyle küçük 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 yemeklik olacak şekilde küçük küçük ayarladım. Şöyle bilmeyenler için biraz şöyle gösterelim. Şöyle küçük küçük kibar kibar. Sulu yemek olduğu için biraz daha kibar yapıyoruz. Şu şekilde büyükleri de ortadan ikiye ayırıyorum. Evet, küçük küçük doğradığımız karnabaharları üstü geçecek şekilde suyun içerisine bıraktım. Diğer malzemeler kavrulana kadar bu şekilde suyun içinde hem dışındaki pisliklerden arınması için hem de daha yumuşaması için bu şekilde bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi tencerenin içine soğanlarımı ve havuçlarımı beraber şekilde attım. Bu şekilde biraz renkleri değişip biraz daha yumuşayana kadar kavuracağız. Havuçla soğanımız gördüğünüz gibi kavruldu. Şimdi üzerine kıymamızı ilave ediyoruz. Kıymalarımızı ilave edelim. Üçünü beraber tekrar kavurmaya devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kıymalarımız da biraz kavrulmaya başladı. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı ilave edelim. Şöyle birbirine karışana kadar. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi salçamız içinde iyice kavruldu. Şöyle yıkadığımız karnabaharların şöyle suyunu süze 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 içine bırakıyoruz. Evet, yıkayıp eklediğimiz karnabaharları bu şekilde harcımızla biraz kavuracağız. Gördüğünüz gibi.
Evet, yıkayıp içine eklediğimiz karnabaharları bu şekilde birbirine karışana dek on dakika falan kavuruyoruz. Bu şekilde. Evet, yemeğimiz gördüğünüz gibi on dakikadır kavruluyor. Şimdi ılıttığımız suyu geçerek koyalım. Üstünü biraz geçmesi yeterli. Gördüğünüz gibi. Şöyle karıştıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi üzerine daha kıvamlı olması için un ve diğer malzemelerimizi hazırlayıp üstüne ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi karnabaharımızın daha kıvamlı olması için un karışımımız var. Onu yapacağız. Burada iki kaşık, çok geçmeden iki çorba kaşığı unumuz var. Şöyle bir kaba alıyorum bunu ben. Üstüne de şöyle birazcık su koyacağım. Şimdi bunu gördüğünüz gibi şöyle suyla karıştırıp kıvamlı bir şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu kaynayan yemeğime dökeceğim. Bu neden gerekli? Biraz daha koyu kıvamlı ve kıvamlı bir yemeği elde etmemiz için. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi karnabaharlarımız kaynamaya başladı. Hazırladığımız un karışımını içine döküyorum. Şöyle azıcık karıştırmamız yeterli. Şimdi yine eklemedik. Tuzunu eklemedik. Hemen tuzumu da ekliyorum. Tamamen isteğe bağlı. Tuzunu atmamıştık. Tuzunu atalım. Tuzunu attık. Şimdi bizimkiler biraz acıyı sevdikleri için ben biraz da pul biber atıyorum. Şöyle hafif de pul biber gezdireceğim. Bu tamamen isteğe bağlı. İstemezseniz atmaya da bilirsiniz. Gördüğünüz gibi yemek artık kaynamaya başladı. Bunu bu şekilde kapağını kapatıp artık altını da kısıp pişmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kışlık sebzemiz, karnabaharımız mis gibi pişti. Gördüğünüz gibi şu suyunun kıvamını da göstereyim size. İçine attığımız bu un bu kıvamı verdi. Şöyle hemen tabağımıza yavaş yavaş koyalım. Bakın ne kadar kibar, kışlık, besleyici bir yemek. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen kıvamını da göstereyim. Bu şekilde. Bir tabak daha, bir kaşık daha koyalım. Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır.